Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle e, bakalım ne yapacağız bugün. Çok değişik bir şeyler. E, bu kadın da ne aklına gelirse onu videoya çekiyor. Sizlerle böyle e, pet şişelerimi kesip bunlara e, kabak ekeceğiz arkadaşlar. Pet şişede kabak yetiştirmesi yapacağız. Şöyle e, şişelerimin ben birer tane e, altlarından kestim. Bunu da keselim şuradan beraber. Tabii bu deliklerden de su akması için bunlara kabak ekeceğiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bahçeye de e, kabak ekebiliriz. Bahçeye bunları büyüyünce zaten bahçeye e, götüreceğim. E, ama şimdi dışarısı soğuk olduğu için burada sıcak ortamda onları e, dikeceğim. Yet- birazcık yetiştikleri zaman da bahçeye götüreceğim. Şimdi bu e, pet şişelerime ben tabi buradan bahçemden toprak koyup geleceğim. Daha sonra kabaklarımızı beraber dikelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, pet şişelerimizi toprakları koyduk. Bunları şimdi e, kabaklarımızı ekeceğiz. E, camın önüne koydum. Özellikle e, bunlar güneş ısı, ışısı alacak. Güneş ışığı aldığı zaman çabucak e, topraktan çıkacaklar arkadaşlar. E, bunları hazırladım. Birazdan da e, çekirdeklerimizi ekeceğiz. Şöyle balkonum, balkonun büyük camı var. E, şurada camın önünde Allah'ın izniyle burada tohumlarımızı ekeceğiz ve çıkacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben e, pet şişelerime e, toprağımı koydum, geldim. Şimdi şuradan sularını vere, vereceğim. Ben bunları her sene bahçeme dikiyorum. Her sene bahçemi böyle pet şişelerde yetiştirip ekiyorum. <clears throat> Şimdi bunlara e, kabak çekirdeklerimizi ekeceğiz. Bakalım. Ekelim. Ben çekirdeklerimi alıyorum.
Şöyle bunlar e, beyaz tatlı kabağı. Şöyle göstereyim. Bazı yerlerde bunlara bal kabağı da diyorlar arkadaşlar ama bu aslında tatlı yaptığımız <coughs> beyaz kabak. Şöyle bakın, bunu da böyle arkadaşlar e, ters dikersek, şöyle dikersek bu tohumumuz bitmez. Bu sivri yerine alta getirerek ekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir tanesini buraya gömdüm. Bir tanesini de buraya. Şimdi e, tekrar yine bakın şöyle beyaz kabak ekeceğim. Beyaz kabak ekiyoruz. İki tanesine. Evet. Şöyle üstlerinde örtelim. Bunları aşama aşama sizlerle yine paylaşacağım. İnşallah bittikten sonra. Bunlar da bunlar da arkadaşlar süt kabağı. Bunları süt kabağı diye geçiyor. Şöyle bir tane de pet şişemize ondan dikelim. Bu da arkadaşlar bal kabağı. Şu küçük çekirdeklerimiz de bal kabağı. Bunları da buradaki şöyle göstereyim. Bakın iki tane tohumlarımızı buna diktik. Pet şişede kabak olmaz demeyin arkadaşlar. Pet şişede de e, kabak oluyor. Ama bunlar tabii ki biraz e, burada e, burası sıcak olduğu için burada benim sobam yanıyor. E, balkonumda soba yandığı için de e, burada e, çıkacaklar topraktan Allah'ın izniyle. Birazcık büyüdüler mi de ben bunları bahçeye dikeceğim. Daha sonra e, yine aşama aşama videosunu çekeceğim sizlere paylaşmak için. <laughs> Evet, bugünlük bu kadar. Kabaklarımızı ektik. Ee, evet arkadaşlar, bu kanalım benim yeni. Abone olursanız, izleyip beğenip e, yorumlarınızı yazarsanız da e, memnun olurum. Zil sesini aktif haline getirirseniz de çok memnun olurum. Benim bir de Meryem ve Örgüleri kanalım var. Ee, orada da örgülerimi yapıp sizlerle paylaşıyorum. O kanalımı da izleyip beğenip abone olursanız sevinirim. Bunu da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.